Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Rüyada hamile erkek görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir rüyada hamile erkek görmek?
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Genellikle iyiye yorumlanmaz. Özellikle tanıdığı bir kimsenin hamile olduğunu görmek, o adamın başına gelecek musibetlere ve yakın zamanda yaşayacağı sıkıntılara işarettir.
Rüyalarınız ve siz.
Rüyasında bir erkeğin hamile olduğunu görmek, eğer o erkek tanımadığı bir kimse ise rüya sahibine isabet edecek bir beladır.
Rüya tabiri. Rüya yorumu.
Bazen de böyle bir rüya geçim sıkıntısına, kişinin rızkını zorlukla kazanmasına, iş hayatında çekeceği zorluklara işaret eder.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyada hamile bir erkek eğer doğum yaparsa çekilecek sıkıntılardan kurtulur.
Rüyalarınız ve siz.
Bu rüya borçları ödemeye, meşakkatle çalıştıktan sonra başarı elde etmeye, kişinin yaşayacağı bazı zor durumlara da yorumlanmaktadır.
Tabirleri. Rüya yorumu.
Rüyada kendi babasının hamile olduğunu gören kişi onunla ilgili bazı sorunlar yaşar.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Bazı alimlere göre erkeğin hamile kalması ise mide ile ilgili bir hastalığa yakalanmak olarak tabir edilir.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyada hamile erkek görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüyalarınız ve siz.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın cevabı.
Hoşça kalın.